Evet, insan bir askerdir. Askerlik vazifesi başka, hükümetin vazifesi başkadır.
Ne güzel bak. İnsan bir asker gibi. Asker ne yapacak? Talimini düşünecek, nöbetini düşünecek, silahını düşünecek. Acaba karavana çıkar mı? He? Elbiseler gelir mi ordudan? Bak bak. Bizim binamız var mıdır? Hastalansam da... Ya bunlar devletin işi ya. Senin işin değil ki. Senin vazifen ayrı. Hükümetin vazifesi ayrı. Bir asker kalkar bir de hükümetin vazifesini deruhte ederse şaki olur ya, isyankar olur. Onun askerliği bitmez ki. Ne geziyorsun çarşıda? Valla ticaret yapıyorum ki karavanaya malzeme alayım. Askerliği bırakmış, ordunun işine karışıyor. Evet.
Askerlik vazifesi talim, cihat gibi din ve vatanı koruyacak işlerdir.
Ne güzel.
Hükümetin vazifesi ise erzakını, libasını, silahını vermektir.
Tabii sen Allah'ın rızası dairesinde vazifeyi ne yap? O ubudiyet. Allah rızkımı verir mi? Hayatımı devam ettirir mi? Sağlığım elimden alır. O onun bileceği bir iş. Alırsa zaten vazifen bitmiş olur. Mesul değilsin ki. Cenab-ı Hak bizi verdiğiyle mesul ediyor. Vermediğiyle mesul etmiyor ki arkadaşlar. Evet.
Binaenaleyh erzakını temin için askerliğe ait vazifesini terk edip ticaretle mesela iştigal eden bir asker şaki ve hain olur.
Tabii. Yani nöbeti bırakmış, askerliği bırakmış, talimi bırakmış. Değil mi? Eğitimi bırakmış, çarşıda pazarda geziyor ki ordunun işini kolaylaştıralım. Bunu hangi komutan buna razı olur? Bu adam askerliği de yanar, hapse de atılır. İşte gafil Allah'ın insan böyle yapıyor. Bak ne yapıyoruz? Acaba petrol biterse hı? Enerjiyi nereden alacağız diye birbirimizin boğazını sıkıyoruz ya. Aynı işte. Ya sen işine bak işine. Dün petrol yoktu. Sen mi petrolü biriktirdin? Ata petrole ihtiyaç yok ki develere. Su içiyor onlar, saman yiyor. Ama öyle binekler yapacaksınız ki Cenab-ı Hak ilm ezelisiyle bunu bildiğinden dolayı o develerin, o atların da rızkını toprağın içinde gizlemiş. Aa, vakti geldiğinde çıkarttı. Kim düşünürdü bunu? Hem insanların yeteneğini, kabiliyetini biliyor, teknolojisini biliyor, hem de ona lazım olan enerjiyi toprağın derinliklerine koymuş. Şimdi petrol biter de ortada kalırız diye kıran kırana. Bak Allah'ın işine karışıyoruz bak. Niye? Aa, şimdi yarın elektrikli cihazlar. Yarın borla çalışan cihazlar çıktığını düşün. Aa, şey de çöpe gidecek. Petrol.
İşte insanlar böyle hisli, böyle hırslı varlıklardır. Ya hele Yahudiler var ya, bu noktada zirvedirler. Aç kalmaktan, telef olmaktan, menfaatlerinin yani tezelzüle uğramasından öyle korkarlar ki, haşa Allah'a bile güvenleri yoktur. Mal biriktirmek, faiz, kendilerini emniyet alma noktasında çok hırslıdırlar. Bu hırsları sayesinde de diğer büyük devletler tarafından ezilmiş, yıkılmış, tarumar edilmiş, perişan olmuşlardır.